E, merhabalar. E, bugünkü yayınımızda e, çimento sektörünü ve Akçansa'yı konuşacağız. E, hem şirketle hem de sektörle ilgili orta vadeli beklentilerimizi e, sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdi önce şunu söylemekte fayda var. E, hem sektör hisselerinin hem de Akçansa'nın performansı e, son bir buçuk yıldır e, çok iyi değil e, hisse performansları. Bunun sebebini de konuşacağız ama Akçansa'ya baktığımız zaman son bir yıl içerisinde endeksin yüzde otuz iki gerisinde kalmış. Ee, önümüzdeki dönemde nasıl olur? Bu beklentilerimizi de sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdi birincisi şunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi yılı çimento sektöründe iç talebin oldukça kuvvetli olduğu bir yıldı. yüzde yirmi üç civarında iç pazar büyümüştü. iki bin yirmi bir yılında bunun bir miktar e, bu iç talebin e, yavaşlamaya başladığını gördük. Yine bir büyüme oldu yüzde sekiz civarında ama e, bir miktar ivmede e, azalış söz konusuydu. iki bin yirmi iki yılına geldiğimiz zaman e, artık talepte bir miktar gerileme olduğunu görüyoruz. E, ilk çeyrekte inşaat izinleri, yeni inşaat izinleri yüzde yirmi iki azaldı yıllık olarak. E, ve çimento iç talebinde de yüzde on dokuz civarında bir gerileme oldu. E, biz iki bin yirmi iki yılının tamamında iç pazarda e, tek haneli bir gerileme olabileceği kanaatindeyiz. Yani yüzde beş altı civarında belki e, iç pazarın e, gerileyebileceğini düşünüyoruz. Şimdi sektörde aslında e, en önemli konu e, enerji maliyetleri. Bunu bir toparlamak lazım. Sektörün ve hisselerin performansının nasıl olacağını tahmin edebilmek açısından en kritik e, konu bu çünkü. Şimdi e, sektörün ya da şirketlerin maliyet yapısına baktığımız zaman çimento sektöründe e, maliyetlerin yaklaşık yüzde yirmisi sabit, yüzde sekseni de e, değişken giderlerden oluşuyor. E, değişken giderler dediğimiz zaman da e, bunların e, yarısı yakıt, e, yaklaşık dörtte biri de elektrik e, maliyetleri. Şimdi elektrik fiyatlarında ne kadar büyük bir artış olduğu zaten e, herkesce malum. E, yakıt tarafında da yine e, çok çok yüksek e, artışlar var. Şöyle ki e, iki bin yirmi bir yılı başında e, Kömür fiyatları yaklaşık yüz dolarken e, şu anda dört yüz dolar e, seviyelerine yükselmiş durumda. E, şirketler, çimento şirketleri e, kömür kullanabiliyorlar yakıt olarak, petrokok kullanabiliyorlar ya da her ikisinin e, bir karışımını kullanabiliyorlar. E, burada da e, çok yüksek e, fiyat artışları var. Dediğimiz gibi yani bir buçuk yıllık süreçte e, yüz dolardan yaklaşık dört yüz dolara gelmiş durumda e, kömür fiyatları. E, buna bir de e, Türk lirasının e, yabancı para birimlerine karşı e, ortaya çıkan büyük değer kaybını da eklediğimiz zaman e, çimento sektörü için e, zor bir ortam e, oluştuğunu e, anlayabiliyoruz. E, şimdi hem ihracat tarafında hem yurt içi tarafta e, ürün fiyatlarında da artış var. Yani çimento fiyatlarında da yükseliş var. E, fakat e, bu maliyetlerdeki yükselişin çok altında kaldı bu fiyat, e, çimento fiyatlarındaki yükseliş. Dolayısıyla son bir buçuk yıl e, çimento şirketlerinin kar marjlarının e, büyük erozyona uğradığı e, bir dönem oldu. E, ve hani hiç şaşırtıcı da değil tabii ki e, bu dönemde e, sektör hisselerinin performansları da e, çok zayıf kaldı. E, şimdi başlıca şunu söylememiz lazım. Yani ne zaman bir geri dönüş olur e, sektör hisselerinin performansı ile ilgili? Hani burada e, şirket bazında farklı şeyler olabilir ama e, genel bir performans yükselişi için hisselerde, sektör hisselerinde e, biz marjların düzelmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, bunda iki yolu olabilir. Yani birincisi enerji maliyetleri gerileyebilir. İşte kömür, petrokok fiyatları. İkincisi de çimento fiyatlarında daha fazla artışlar olabilir. Yani bu kar marjlarında e, bir geri dönüş olmadan, yukarıya doğru bir e, tekrardan bir hareket olmadan hisse performanslarında çok kuvvetli olamayacağı kanaatindeyiz sektörde. Şimdi Akçansa'ya bakalım. Ee, Akçansa ile ilgili e, şunu söyleyeyim en başta. Bizim hisseyle ilgili hedef fiyatımız yirmi dört lira. E, beklentinin de orta vadede endekse paralel olabileceği kanaatindeyiz. Şimdi sebeplerimizi sıralayalım. Birincisi, e, demin de bahsettiğim gibi Akçansa'nın marjlarında da e, önemli gerilemeler oldu son bir buçuk yılda. E, iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında şirketin FAVÖK marjı yüzde yirmi seviyesindeydi yaklaşık olarak. E, bu yüzde yirmi seviyesindeki FAVÖK kar marjı iki bin yirmi birde yüzde on dörde geriledi. Yani yaklaşık e, yüzde altılık bir gerileme oldu. Çok ciddi bir gerileme. E, birinci çeyreğe baktığımız zamansa bu on dörtlük seviyenin şu anda on iki nokta yediye gerilediğini görüyoruz. Bizim beklentimiz e, yılın tamamı için iki bin yirmi iki yılında yüzde on iki buçuk gibi bir e, FAVÖK marjı olabileceği şeklinde e, Akçansa için. E, dolayısıyla şirket e, alışkın olduğu e, çok yüksek marjların e, yine oldukça altında kalacağı e, bir yıl olacak diye düşünüyoruz. E, yayının başında iç pazardan bahsettik. İç pazarın e, bir miktar e, daralabileceğini söyledik e, bu yıl için. E, fakat e, Akçansa e, iç talebin zayıfladığı dönemlerde e, satışlarını e, ihracata yönlendirebilecek bir faaliyet esnekliğine sahip. Dolayısıyla e, volüm bazında bir gerileme olacağı kanaatinde değiliz şirketin satışlarında. E, ama biraz önce bahsettiğim gibi e, marjlarda henüz e, en azından e, ikinci ve üçüncü çeyreklerde diyelim e, bir e, yükseliş, ciddi bir yükseliş olması için daha erken gibi gözüküyor. E, hisse pahalı mı? Değil. Onu da söyleyelim. Çünkü e, gayet e, iskontolu değerleme çarpanlarından işlem görüyor. iki bin yirmi iki tahmini firma değeri FAVÖK beş virgül üç seviyesinde. Şirketin F K'sı yedi virgül altı seviyesinde. Bunlar e, şirket hissesinin e, pahalı olmadığını gösteriyor. E, ama performans ne zaman yükselir? E, ne zaman e, endeksin de üzerinde bir getiri sağlanır? Bu demin bahsettiğim gibi e, marjlardaki toparlanmayla birlikte ancak olabilir diye düşünüyoruz. Yani sektörün geneli için bu durum böyle. E, Akçansa özelinde bir de e, hisse için katalizör olabilecek başka bir konu da Kanal İstanbul projesi. E, şirketin e, Büyükçekmece fabrikası e, Kanal İstanbul projesinin e, hemen yanı başında. Dolayısıyla e, Kanal İstanbul'la ilgili bir ilerleme olması durumunda da <coughs> e, şirketin hissesi için bir katalizör olabilir diye düşünüyoruz. E, tekrarlayacak olursak hedef fiyatımız yirmi dört lira ve beklentimiz endekse paralel getiri. E, katıldığınız için çok teşekkürler.